Dumanı.
Dünyada bayram havası estirdiler, milyonların gönlünü fethettiler.
Necibanlar yüzlerinde gariplik rengi.
Yorgun dünyaya yeniden nefes aldıran Sevgi Çocukları bu kez Avustralya'da açtı. Türkiye'den 15.000 kilometre uzakta olan Avustralya ilk kez Uluslararası Dil ve Kültür Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. 19 ülkeden gelen 70 öğrenci 7 Haziran Pazar günü Melbourne Kongre ve Sergi Merkezi'nde yapılacak muhteşem şölen öncesi önemli ziyaretlerde bulundu. Avustralyalı yetkililer festivale gelen öğrencileri en üst düzeyde ağırladı. Öğrenciler gittikleri her yerde büyük ilgi gördü. Öğrencilerin ilk durağı Kültür Bakanı oldu. Öğrenciler şarkılarıyla, kıyafetleriyle kendi kültürlerini tanıttı. Kırgız öğrenci, Kırgız kalpağını bakana giydirdi.
Very much for coming, particularly to the organisers, and particularly to the young people who've come from all over the world. I had the pleasure of meeting a number of the young people.
Afrikalı öğrencilerse Avustralya Federal Meclisi'ne işte böyle girdi. Enfes gösteri büyük alkış aldı. Avustralya sevgi çocuklarına kapılarını ardına kadar açtı. Başyargıç Shane Marshall öğrencileri makamında ağırladı. Öğrencilere olan hayranlığını işte böyle dile getirdi.
De ochii tăi.
Baba Rahmet.
Çocukların sıcaklığı emniyet müdürünü de etkiledi. Kendini tutamayan müdür çocuklara eşlik etti.
Konuşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyor.
Kimi Kırgızistan'dan, kimi Tayland'dan, kimi ise Azerbaycan'dan gelen çocuklar muhteşem Türkçeleriyle yeni bir dünya şarkısını söylediler.
Kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl.
Kültür Festivali'nin dünyaya açılmasından dolayı öğrenciler de oldukça mutluydu.
Şu an çok sevinçliyim. Çünkü Türkçe Olimpiyatları her zaman Türkiye'de yapıyordu. Bu sene 15'ten fazla ülkelerde yapıldı. İşte bu da bizi sevindiriyor tabii ki.
Dünya renklerinin muhteşem gösterisi 7 Haziran'da Melbourne Kongre ve Sergi Merkezi'nde yapılacak.